Merhaba, İnsan Kaynakları programınızda S G K Çalışma Yeri Gelirleri, rapor ve özelliklerini anlatacağız. Konuyu uygulamalı bir örnekle anlatalım. Programınızın başlık çubuğundaki Bordro, S G K ve Çalışma Yeri Gelirleri raporuna tıklayalım. iki bin yirmi iki Ocak döneminden örnekler gösterelim. Raporumuza dikkat ettiyseniz personellerinizin ilgili aydaki S G K kanun maddelerine göre bütün bordro detaylarını göstermektedir. Raporunuzu detaylı olarak inceleyecek olursak, buradaki teşvikleri açtığınız zaman personellerimizin Ar Ge, Teknopark ya da on yedi bin yüz üçe tabi personellerinizin detaylı bir şekilde görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Buradaki detayları toplu bir şekilde açabilmek için sağ tuş, e, grup alanında hepsini genişlet butonunu kullanabilirsiniz. Bu sayede tek tek bu grupları açmak yerine hızlıca bütün detaylarıyla raporu görüntülemiş olacaksınız. Raporu Excel'e gönderme özelliğini de gösterelim. Orka projesinde biliyorsunuz herhangi bir raporu Excel'e göndermek için sağ tuşa tıklamanız yeterli olacaktır. Hazır bulunan Excel butonunu kullanalım. Bu sayede hazırladığımız raporu hızlıca Excel'e göndermiş oluyoruz. Biliyorsunuz Excel'de dilediğiniz gibi raporlarınızı dizayn edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.